Ben Betül Yılmaz, güzellik uzmanı ve eğitmeniyim. Bu sektöre çocukluk hayalim olduğu için başladım. Ağırlıklı olarak bölgesel incelme, kalıcı makyaj, lifting, ipek kirpik, kalıcı oje, protez tırnak gibi işlemlerimiz var. Bölgesel incelme dediğimiz şey, elimizde olan cihazlarla yağları parçalayabiliyoruz, bölgeyi sıkılaştırabiliyoruz, lifting etkisi yaratıp toparlayabiliyoruz. yirmi bin mekik çekme etkisi sağlayabiliyoruz. Yüzden başlayarak sırt, göbek, kol, bacak, basen, popo hepsi dahil yağ ağırlığı olan bölgelere çalışabiliyoruz. Tabii ki bizim çalışmamızın dışında diyet de önemli. Bol bol su içmesi gerekiyor. Sadece hani akşama kadar yiyip de bizden işte ben buram göbeğim şişti, hadi gelin cihazla beni zayıflatın ya da inceltin demek biraz e, mucize beklemek oluyor. Seans sayısı kişinin yağ oranına bağlı e, değişebilir. altı seansla on iki seans arası e, bu süreç değişebilir bölgedeki yağ oranına göre. Yaptıramayacak kişiler kalp pili olanlar, böbrek yetmezliği olanlar, hamileler, emziren anneler yaptıramaz. Dikkat edilmesi gereken şey de ehil ellerde uzman ekip sayesinde yapılması gerekiyor. Ameliyatsız yüz gençleştirme diyoruz biz ona. Ee, yine on sekiz yaşından itibaren yapılabiliyor ama daha ağırlıklı cilt kırk yaşından itibaren, hatta otuz beş kırk yaşında itibaren başlıyor. Ee, ben artık yaşlanıyorum, bana bir şeyler yap demeye. Bu noktada kremler yetersiz oluyor, serumlar yetersiz oluyor. O yüzden e, bize gelip bizim cihazlarımızla yapabileceğimiz çeşitli bakımlar var. Örnek vermem gerekirse bir cihazımızda kas yönüne doğru çalışıyoruz. Kas yönüne doğru çalıştıktan sonra kolajen etkisi artıyor, kolajen, kolajen üretimi artıyor ve gençlik etkisini gözlemleyebiliyoruz. yirmi yaşından itibaren aylık salon bakımlarını yaptırmalılar. Ama ona ek olarak da evde bakım da çok önemli. Sadece salon bakımı, işte ayda bir ben geldim, cildime hiçbir şey dokunmayayım, yapmayayım demek de olmuyor. Yeterli kalmıyor yani. Bu noktada evde bakımlarımızı yapmamız gerekiyor. Evde bakım dediğimiz kişinin cilt tipine uygun seçilmiş ürünler. Önce bir cilt tipini bilmesi gerekiyor. Yanlış bir ürün seçmemesi gerekiyor. Cilt tipine ürün seçtikten sonra bir temizlemesi olması gerekiyor. Temizleme, tonikleme, nemlendirme ve güneş koruyucu. Özellikle yaz mevsimine girdiğimiz için güneş koruyucusuz kesinlikle çıkmalarını tavsiye etmiyorum. Yaşlanmadan bahsettik, genç kalmaktan bahsettik. En büyük düşmanımız güneş. Hani yaz kış güneş koruyucusunu ihmal etmememiz gerekiyor. Cilt bakımı birincisi derinlemesine cilt bakımı yapılması. Cilt bakımından sonra eğer kişide akneye meyil varsa, lekelenme varsa ona göre farklı bir prosedüre geçebiliyoruz. Mesela şu an leke dönemine girdiğimiz için pumpkin bakımımız var. Hani tavsiyelerimin arasında pumpkin bakımı olabilir.
Pumpkin bal kabağı demek. Bal kabağı bakımımızın içerisinde on yedi tane amino asit var. Bu uygulamayı yaptığımız zaman cildin ikinci katmanına inerek oradaki hücreleri uyararak cildin tekrardan gençleşmesine, lekelerin düzelmesine ve onarımına yardımcı oluyor. Ağırlıklı olarak yüz bölgesinde yapılabiliyor ama leke olan bölgeye de uygulanabiliyor. Bir seansta etkisini alabiliyoruz ama birkaç seansta daha da gözle görülür sonuçlar elde edebiliyoruz. Kalıcı makyaj tamamen ömrümüz boyunca kalan bir şey değil. Öncelikle onu belirtmek istiyorum ama yaz aylarında gerçekten çok popüler bir şey. İnsanlar denize, havuza gidiyorlar. Ee, sürekli rimelim aktı, işte eyelinerımı tazeleyeyim, işte kaşımı bir boya süreyim falan dertlerinden kurtarıyor. Yine cilt tipine göre uygulanıyor, ürünler seçiliyor. Bunun için önemli olan kişinin cilt tipi. Tekrar yani bunun altını çizmek istiyorum çünkü cilt tipi çok önemli. Yağlı bir cilt ise iki yıl kalıcılığı varsa eğer bir buçuk yıl ya da bir yıl oluyor. Ee, ve kullanılan ürünlerin kalitesi. Merdiven altı ürünler de var ama hani uygun fiyatlı diye düşünerek gidilip sonra memnun edilmeyecek şekilde problem olanlar olabiliyor. O yüzden ürünün kalitesi, yapan, uygulayan uzman, kişinin cilt tipi hepsi birden toplaşıp bir etken oluşturabiliyor. Müşteriyi memnun etmek için önce müşteri odaklı olmak lazım. Yani hizmetimizi ön plana çıkartıyoruz. Kullandığımız ürünlerin kalitesini düşünüyoruz. Ve ekip işi, yani büyümekte, bir işe başarılı olmak da bir restoranda da olsun, bir ekip sağlamsa o, o şekilde daha da etkili sonuçlar alabiliyor ve müşteri buradan mutlu bir şekilde ayrılabiliyor. Bölgesel incelmede tekrar söylemek istediğim şey, mutlaka bol bol su içmeniz lazım. Buradan çıktıktan sonra yemenize içmenize dikkat etmeniz lazım. Ufak bir de olsa perhiz uygulamanız lazım. Hani tek başına bir mucize yaratmamız mümkün değil. Onun dışında cilt bakımımızı ihmal etmememiz lazım. Sadece salon bakımları yeterli değil. Evdeki bakımlarımız da çok önemli. Her kişinin kendine özel temizlemesi, toniklemesi, nemlendirmesi ve güneş koruyucusu olması gerekiyor.